Merhabalar benim güzel ailem, aileme yeni katılanlar hepiniz Hacer'le Kahve Falı kanalıma hoş geldiniz. İnşallah sağlığınız, saatiniz yerindedir. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki burçların kahve fallarına bakmaya yeniden başladım. Sırayla gidiyorum. Bugünkü burcum Boğa burcu. Sevgili Boğa burcu olanlar, yükselen burcu Boğa burcu olanlar, isteklerinizde, niyetlerinizde bulunun. Bakalım fincan neler söyleyecek, hep beraber dinleyelim. Bana destek olmak için YouTube kanalıma abone olup zile basarak bildirimleri açmayı, videomu beğenip ufak da olsa yorum yapmayı unutmayın. Şimdiden hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Hadi o zaman geçelim fincanımızın dışına. Evet, fincanımızın dışı baya baya kalabalık sevgili boğa. Dışarıdan sana güzel bir haber var. Hemen netleştirmek istiyorum. Sen de benimle birlikte bak. Bu haber sana beşli bir vakitte gelecek. Ayın beşi, on beşi, yirmi beşi olarak yorumluyorum. Güzel bir haberim var. Çevrende yoğun olacağın bir sürece giriyorsun. Kalabalık. İnsanların e, en çok ikiyüzlülüğüne tahammül edemiyorsun. Ne kadar sevmediğin, ne kadar tahammül edemediğin insan tipi varsa senin etrafını üşüşmüş durumdalar. Sen çevrene hiçbir zaman hüznünü yansıtmıyorsun. Onlar da sanıyor ki hep keyifli, hep mutlu, hiçbir derdi tasası yok sanıyor. Kalabalık çok fazla ortama gireceksin. Yeni insanlarla tanışıp bir araya gelebilirsin. Çevrende dediğim gibi yoğun bir süreç söz konusu. İlerleyen günlerde hep böyle çevren, ailen, hani böyle bunu aldık, bunu yaptık, bunu verdik konuşmaları geçebilir sevgili boğa. Heveslerin kırılmış, bir kere de kırıldığında tekrarı olmuyor. İstediğini istediğin zaman yapmadığında ya da almadığında, hani bir şey görürsün de o an birisi yanında kim olursa olsun, sevdiğin arkadaşın, eşin, dostun, sonra der ya, o an hevesin kırılır ya, heh, işte sonrasında istersen ondan kırk tane olsun, yine de hevesin bir kere kırıldığında aynı mutluluğu vermiyor sana. Gözyaşlarım var sevgili boğa. Biraz stres, biraz bunalma, üstünü çektiğim birçok olay var ama bunların üstü bu aralar e, açılabilir, kaldırılabilir. Görmezden geldiğin, görmek istemediğin olaylar, geçmiş tarafa kaldırdığın insanlar hayatına bugünlerde e, girmeye, hayatına hükmetmeye çalışabilirler. Hani sıkıyorsa yapsın etsin olarak düşünme, çünkü e, varlıkları bile, hani o an olmaları bile seni strese çok sokup bunaltabilir. Evet.
Evet, sırtında çok fazla yük var. Sevgili boğa, ben normalde yılanı para olarak yorumlarım ama sen ee, insanları çok iyi sanıp artık koynunda beslemeyi de geçtim. Sırtını alıp tepene çıkarmışsın. O yüzden arsız olmuşlar. Parayla ilgili de güzel bir mevzu. Ummadığın yerden, ummadığın bir şekilde güzel bir para gelecek. Seni çok rahatlatacak bu maddi e, gelişme. Bak dokuzlu bir vakitte dokuz rakamını göreceksin. Ayın dokuzu, on dokuzu, yirmi dokuzu. Bu aralar ilerlemiyor. Her şey durmuş gibi hissedebilirsin. Ama e, bu şekilde kalmayacak. Sevgili boğa, yükselen burcu boğa olanlar. Hayatınızda bir bütün, bütünleşme, tamamlanma söz konusu. Yani artık e, flu olan, işte e, belli belirsiz olan şeylerin netleştiğini göreceksin. Senin için dokuzlu vakit önemli sevgili boğa. Bak hemen burada göstereceğim. Netleştireyim onu da. İsminde A harfi olan birisi sana bir destek olacak. Dokuzlu bir vakitte dediğim gibi bir netleşme. Karar. Sen zaten e, kararlarına güvenen bir insansın. İşinde, kariyerinde, hayatında güzel haberler olacak. Ama bu e, ne diyeyim sana, çok yakın bir zamanda diyemem. Çünkü sürekli e, bizde tabiri caizse şey denir. Kötü insanın nasibi ayağının altında olur da iyinin de gökyüzünde olurmuş. Senin hesap hep bir şeyler için sürekli çabalayıp sürekli koşuşturman gerekiyor. Evet, gardını almışsın. Göğsünü böyle her derde, her sıkıntıya germişsin. Bak, iyiye de kötüye de hazırsın. Aşk hayatın güzel, güzelleşecek, canlanacak sevgili boğa. Evet, yeni bir başlangıç yapabilirsin, yeni adımlar atabilirsin. Üzerine olduğundan fazla yük aldığın için ilerleyemiyorsun. İlerleyemiyorsun. Bunun sebebi de e, herkesin derdini kendi derdin gibi biliyorsun. Sıkıntısını sıkıntın gibi biliyorsun. Önünü görmek istiyorsun. Üç gün sonra ne olacağını, beş gün sonra aslında seni sana bıraksalar yapacağın çok güzel şeyler var ama hep birileri, yani bu illa arkadaş, eş, dost düşünme. Sevgilin, sevgilin, sevdiğin, kardeşin, annen, baban, çocuğun, her şey olabilir. Herkes için ilk önce onlar, sonra kendin diyorsun. Önceliğin kendin olmadığın sürece üzgünüm. Hep üzülen sen olacaksın sevgili boğa. Ya tabii ki öncelik benim. Hayır demek değil, yapmak önemli derim, devam ederim. Aşk, sevgi olarak şunu söyleyecektim. Artık bir başlangıç, yeni bir adım mı atacaksın? Evet, buna hazırsın. Zaten sabrın, emeğinle, inancınla birleştiğinde önünde hiçbir şey duramayacak. Sen ilişkilerde ciddi adımlar atmayı seviyorsun ama seni zorlayan, bunaltan hiçbir ilişkiden haz etmiyorsun. Sorunlar, aşk, sevgi olarak ayrılık, sıkıntı, problem bunlar varsa bunları artık bir rafa kaldırıp sen yapacaksın sevgili boğa. Sen yapmazsan kimse senin için yapmaz. Bir rafa kaldırıp yeni bir başlangıç yapman gerekiyor. Çünkü Hayatın hani böyle yeniliklere, yeni adımlara, e, ilerleyen zamanlarda omzundaki yükü atmana yardımcı olacak. Karşındakinden bahsediyorum. Sadece sen değil, sadece bir başlangıcı sen yapman lazım. Evet, omuzların çok çökmüş ya. Evet, elin bereketli, bol bir insansın. Hani bir dükkana girersin, bir yere girersin, ardından bir sürü insan girer. Heh, işte öyle bir bereketlilik söz konusu. Şimdi e, sorumluluk sahibi olduğun için insanlar yani sürekli senin yanında bulunmak, çevrende bulunmak isteyebilirler. Bir şeyleri hızlı hareket etmek istiyorsun ama yavaştan, ağırdan alman iyi olacak. Şimdi hemen şurada göstermek istiyorum. Benim kadar umarım net görürsün sevgili boğacım. dokuzun altı çıkmamış ama yani şöyle yaptığımda dokuz, beş, doksan beş gün senin için uzun bir vakit gibi gelebilir ama kafandaki sorunları artık rahatlayıp rafa kaldıracaksın. Hürriyetine, özgürlüğüne, yapmak istediğin her şeye çok önem veriyorsun. İlerlemeyi, yükselmeyi seviyorsun. Bazen inadın tutuyor, oturduğun yerden kalkmak bile istemiyorsun ama yeni bir şeyler yapmak istiyorsan bir derin bir nefes alıp ona göre ilerlemen lazım sevgili boğa. Ev, aile konularını kenara bırak. Bak doksan beş gün o içerisinde gerçekten güzellikler önüne serilecek. Sen de farkındasın. Ama bazen sabrın kalmıyor, tükeniyorsun. Ailenle ilgili sürekli kafa, sorumluluk sende çünkü. Kafan kurcalanır, yorulursun, kafan dolu sürekli. İnsanlarla diyaloğa geçerken kendini yorma. Nasıl yani diyeceksin? Yorma. Yorma sevgili boğa. Çünkü seni yanlış anlamaya hazırlar. Sürekli ya işte e, ya söylediğin anlaşılmaz ya sen yanlış anlatılırsın. Senin e, birilerinin hayatına dokunman yetiyor sevgili boğacım. Nasıl yani diyeceksin. Güzelleştiriyorsun. Öyle güzelleştiriyorsun ki e, mesela arkadaşın küstü. Yıllar geçse de o hatasının farkına varıyor. Ya da birisi senden ayrıldı gitti mi? Yıllar geçse de o hatasının farkında varıyor. Tabii ki sen de öyle oturup onları beklemiyorsun. Hayatına devam ettiğin için herkesi layığına yolluyorsun. İsteklerinin, dileklerinin önü açık sevgili boğacım. Tekrardan bir erkek enerjisi söz konusu. Seni yönlendirmek isteyen, üzerinde iktidar sahibi olmak isteyen biri. Hani duygusal olarak da seni etkiliyor. Ee, O yüzden biraz bu insanı geride tutmakta iyi edersin. Çünkü senin biraz negatif etkiliyor. Yani yardım destek edeyim derken biraz da aklını karıştırıyor gibi. Şimdi şunu göstermem gerekiyor. Kocaman bir üç. Üçlü bir vakitte aklında bir yol. Şöyle göstereyim. Gitmek istediğin bir yer varsa önün açık. Aslında o yollara gittiğinde de daralıyorsun. Çünkü sıkıntını beraberinde götürüyorsun. Bırak arkanda kalsın bazı şeyler sevgili boğacım. Sen ne kadar yanında götürürsen o kadar daralıyorsun. Sevdiğin şeyleri yapmaya odaklan. Kitap okumayı mı seviyorsun? Gezmeyi seviyorsun. Bunları yap. Evet, e, ah bu aileler sürekli önüne bir engel gibi çıkıyor. Çünkü gerginlik, kavga, hanede bir sorun var gibi. E, gereksiz yükselme sevgili boğacım. Çünkü e, kendini anlatamazsın, kendi derdini söyleyemezsin. İnsanlar anlamak istediği gibi anlar. Bu arada farklı farklı isteklerin, dileklerin söz konusu. Son olarak ise nasibin, kısmetin elbette artacak ama üstünde bir yük var. Sen zaferi elde, elde etsen bile, iyi bir yere gelsen bile sürekli kendini koruma. Bu geçmişten gelen bir şey olabilir sevgili boğacığım. Kendini koruma isteğin, gardını düşürmeme isteğin. İstersen bir savaştan çık, yaralı ol ama yine de savaşmaya hazır duruyorsun. Belki de hayatın getirdiği e, sorunlar diyebiliriz. Evet sevgili boğalar, yükselen burcu boğa olanlar, beni buraya kadar dinlediyseniz hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ha şunu da ekleyeyim arkadaşlar, Ağustos ayında eğer, eğer isterseniz bilgi de veririm. E, Merkür Retrosu ile ilgili e, retro var arkadaşlar. Bu retroda ev alma, satma, evlenme, hani yeni bir başlangıç yapıp yeni bir imza atma, yeni bir işe girme gibi şeyleri kimse tavsiye etmiyor. Nacizane fikrimdir. Bu ay zaten hepimiz için zor geçiyor. Birazcık ilerleyen zamanlarda gerçekleştirmeni tavsiye ederim. Ee, kanalıma abone olup videomu beğenip ufak da olsa yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın.